Türkiye Hazır Beton Birliği Başkanı Yavuz Işık konuğumuz olacak. Hoş geldiniz Yavuz Bey yayınımıza.
Özlem Hanım, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Yavuz Bey, şimdi herhalde almamız gereken en büyük ders artık depremleri toplumsal ve ekonomik travmalara neden olan bir doğal afet olmaktan çıkarmamız gerekiyor, değil mi? Bunun için neler yapmalıyız?
Özlem Hanım, siz tam başlığı aslında koydunuz. Kahramanmaraş depremleri sonrasında sadece riskli yapıların değil, üretimden tasarıma, uygulamadan denetime kadar tüm süreçlerdeki iş yapış şeklinin ve zihniyetinin dönüşmesi gerektiğini gördük. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında bilimin ışığında kültürel ve doğal mirasımızı koruyup geçmiş deneyimlerimizden faydalanarak yeni bir toparlanma ve kalkınma döneminin kapısını açmaktayız. Dolayısıyla artık depremleri toplumsal ve ekonomik travmalara neden olan bir doğal afet olmaktan çıkartmak mecburiyetimiz var. Şöyle ki Türkiye'nin %70'i hatta daha fazlası deprem tehdidi altında. Depremler insanları öldürmüyor. Depreme dirençsiz binalar insanların hayatını kaybediyor. Biraz önce de bahsettiğiniz gibi çok ciddi şekilde can kayıplarına ve mal kayıplarına sebebiyet veriyor. 53 binden fazla insanımızı Kahramanmaraş ve Hatay depremlerinde kaybettik. Aşağı yukarı 100 milyar dolar civarında da maddi kayıplarımız söz konusu. Burada hiç kuşkusuz yapmamız gereken şeyler var. Bunlardan bir tanesi yeni yapılacak binaların depreme dirençli, dayanıklı, sağlam binalar yapmak mecburiyetindeyiz. Burada da biz Türkiye Hazır Beton Birliği olarak 40 tane hocamızın Türkiye'nin değişik üniversitelerinde hala hazırda görevde olan veya geçmişte görev yapmış hocalarımızın bir deklarasyonu var. Bu deklarasyonu da basınla paylaştık, ilgili kurumlarla paylaştık. Burada başlıca yanlış projelendirme, tasarım, proje dışına çıkılması, zayıf zemin, malzeme kusurları, yapıdaki yapısal elemanlar ve yapı sonrasındaki proje dışının değiştirilmesi, bitişik nizam ve döşeme kot farkı diye depremin verdiği hasarlar neticesinde neden binaların yıkıldığını açıklayan ana başlıklar. Dolayısıyla bu deklarasyon oldukça önemli ve çok önemsiyoruz. Sadece betonun çok kaliteli olması, işte kullanılan çeliğin çok iyi olması yeterli değil. Bunlar zaten olmazsa olmaz, mutlaka uygulamamız gereken kaliteli malzemeler. Oraya gelinceye kadar her şeyden önce tasarım çok önemli.
Ondan sonra denetim çok önemli. Bunlar bizim en fazla yapmamız gereken şeyler. Bir de tabii binaların gevşek zeminlerde, sıvılaşmış zeminlere yapılmaması, daha sonra plan ve projesinin zeminle uyum içinde olması, daha sonra da kaliteli beton, hazır beton kullanılması gerekir. Sonra da bunların iyi denetlenmesi gerekiyor. Bunların iyi bir şekilde denetlenerek vatandaşımızın hizmetine verilmesi gerekiyor.
Peki şimdi bundan sonraki süreçte biraz aslında şundan bahsedelim mi Yavuz Bey?
Buyurun.
Özellikle bu dönemde bu yıkılmaları takip ettiğimiz zaman aslında ne tip binalar yıkıldı ve hazır beton kullanımı sizin alanınız, bunun etkisi nedir yıkılmamasında, dayanıklı olmasında?
Özlem Hanım, hemen size o konuda bilgi vereyim. Öncelikle Çevre Şehircilik İklim Bakanlığımızın bize verdiği rakamlara göre binaların aşağı yukarı %97'sinde, yıkılan binaların %97'sinde hazır beton ve deprem çeliği, yani nervürlü demir kullanılmamış. Geri kalan kısmında ise yani 2000 yılından sonra yapılan binalarda işte deprem yönetmeliği daha sonra yapı denetim sistemiyle beraber binalarda hazır beton kullanımını mecbur kılmış ve nervürlü demir kullanılmasını uygun bulmuş. Ondan sonra o binalar içinde de yıkılanlar var. Fakat oranı çok az. Yani %2 ile ifade ediliyor. Şöyle ki 152 bin bina yıkılmış yaklaşık olarak. Bunlardan sadece 292'sinde yıkım olmuş. Hazır beton kullanılmasına rağmen. Burada da yapılan tespitlerde mühendislik hataları söz konusu veya zeminle uyumsuz bir tasarım söz konusu. Bundan dolayı bina yıkılmış. Yani siz de takdir edersiniz ki yapı denetim sistemi 2000 yılından sonra çıkmış ve bu mecburiyetler getirilmiş. Bu mecburiyetler getirildikten sonra binalarımız depreme dayanıklı ve dirençli olarak imal edilmiş. Bu %97 aslında ciddi bir başarıdır diye düşünüyorum. Ama bizim gönlümüzden geçen %100'ünün depreme dirençli, dayanıklı binalar olması, kaliteli ve standartlara uygun, denetimli malzemeden yapılması. Şimdi bu noktada özellikle 2012 senesinde ve 2023 senesinde biliyorsunuz yeni yapı denetim kanunu çıktı. Bu yapı denetim kanununda özellikle kullanılan malzemelerin tarif ediliyor. Burada hem kullanılan çelik, hem kullanılan beton, hem de ondan önce işte yapılması gereken zemin etütleri, zeminle binanın uyumu, tasarım ön plana çıkıyor. Bunların hepsini üst üste koyduğumuz zaman bundan sonraki depremlerde inşallah en az can kayıplarıyla ve en az mal kayıplarıyla bu depremlerin içine çıkacağız inancındayım.
Peki bir yandan da depreme dayanıklı yapılar bundan sonra hangi özellikleri taşımalı diye sormak isterim. Çünkü aslında anlattıklarınızdan bunu çıkarabiliyoruz ama bir kez daha net bir şekilde konuşalım diye soruyorum. Özellikle çünkü gördük ki çok az bina ayakta kalabildi. Özellikle TOKİ binaları ayakta kaldı ki aslında pek çok kesim TOKİ binalarını çok da eleştirirdi. Orada gerçekten çok ciddi bir fark olmuş oldu ortada. Şimdi bundan sonraki süreçte özellikle depreme dayanıklı üretim yapmak çok önemli. Sadece o bölgede değil, aslında İstanbul'da da. Dönüşüm nasıl sağlanabilir? Bu yapılar nasıl daha dayanıklı olabilir diye sormak isterim size.
Şimdi hiç kuşkusuz binaları yapacağımız alanların bir kere zeminlerinin sağlam olması lazım. Orada zemin etütleri yapılması lazım. Daha sonra da zemin ile yapılacak binanın bir tasarımının yapılması lazım. Bir uyum içinde olması lazım. Zemin bina uyumu diye bir şey var. Teknikte bir deyim var. Sonra da bu binalar yapılırken hazır beton ve nervürlü demir kullanılmalı. Hazır beton Türkiye'de artık bir zorunluluktur, mecburiyettir. Burada da mümkün olduğu kadar hem betonun stabilitesine hem de durabilitesine dikkat etmek lazım. Yani beton basınç dayanımına mukavim bir malzemedir. Ama yıllara sarih olarak çevresel, iç ve dış çevresel etkilerden dolayı beton özelliğini kaybedebilir. Bundan dolayı da betonun iyi korunması lazım. Dolayısıyla betonda stabilite ve durabilite ön plana çıkıyor. Daha sonra da betonun binanın bir yerlerine kaçak katlar çıkmamamız lazım. Binanın yükler bindirmememiz lazım. Veya binanın içinde projesi olan, tasdik edilmiş, denetlenmiş binanın içinde kolon ve kiriş bağlantılarına zarar vermemek lazım. Bunlar olmazsa olmazdır. Dolayısıyla bunlara dikkat ettiğimiz zaman depreme dirençli, dayanıklı, sağlam ve stabil binalar yapma imkanımız olacak.
Peki Yavuz Bey, bir yandan da sormak isterim. Acaba hazır beton diyoruz ama hazır beton konusunda Türkiye'nin kaynağı var mı?
Şimdi ben size o konuda da bir bilgi vereyim. Türkiye'de senede 115 milyon metreküp beton imal edilmektedir ve tüketilmektedir. Betonun bileşenleri çimento, agrega, kimyasal ve puzolanik katkı veya mineral katkıdır. Türkiye bu noktada tamamen milli ve yerlidir. İthal bir malzeme kullanmıyoruz. Sadece araçlarımız inşaat mahallelerine ve betonu taşırken ve orada pompaj işleminde akaryakıt tüketiyoruz. Bizim beton üretiminde yaklaşık olarak Türkiye'de halihazırda 1000 tane tesis var.
Oysa üretilen beton miktarı 115 milyon metreküp. Neredeyse %50 kapasiteyle çalışıyoruz. Yani beton tedarik zincirinde herhangi bir sıkıntımız yoktur. Onun ötesinde standartlar noktasında ve kalite noktasında biz özellikle Avrupa'da da Avrupa'nın da önündeyiz. Yani hem kuantitatif anlamda hem kualitatif anlamda hazır beton dünyada 3. noktada, Avrupa'da da 1. noktadadır. Burada da hazır beton son derece denetlenen bir yapı malzemesidir. Üç önemli aşaması var. Bir tanesi piyasa gözetim denetimi, direkt Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından denetlenir. Bir yapı denetim sistemi Türkiye'de çok yaygın ve olmazsa olmazı bir yapı denetim sistemimiz var. Çok da başarılı bir sistem. Orada biz elektronik çiplerden istifade ediyoruz. Bir de onun ötesinde betonu G belgesiyle belgelendiriyoruz. Yani üç aşamalı bir denetim ve kontrol mekanizması söz konusu olduğu için hazır beton son derece önem verilerek denetlenmektedir. Türkiye hazır beton noktasında sektör olarak çok iyi denetlenen bir sektördür. Tekrar söylüyorum, tedarikte de herhangi bir sıkıntımız yoktur. Yani bu 11 vilayetimizde, 11 ilimizde bu yıkıcı depremin, bu büyük felaketten sonra da şu anda hazır beton noktasında da talebe cevap vermek durumu. Başlarda biraz sıkıntımız oldu ama şimdi talebe cevap vermek durumundayız. Özellikle Türkiye Hazır Beton Birliği'nin üyeleri o yörede çok etkindir. Çok önemli firmalar var. Bunların hepsi de kalite güvence sistemi tarafından denetlenmektedir. Biz birlik olarak özellikle kalite güvence sistemini hem sistem tarafını hem ürün tarafını denetlenmekteyiz. Habersiz denetimler yapıyoruz. Bu betonları da biz Türkiye Hazır Beton Birliği olarak yakından takip ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Yavuz Bey.
Özlem Hanım, ben çok teşekkür ederim. Size iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Biz de yayına verdiğiniz katkılar için. Türkiye Hazır Beton Birliği Başkanı Yavuz Işık bizimleydi.